Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz hep birlikte. Neden sonuç, sebep sonuç cümlelerinde kalmıştık. Geçen ders anlattığımda size şunu söylemiştim. Demiştim ki neden sonuç ya da sebep sonuç cümleleri dediğim şey şuydu. Gerçekleşmiş bir duruma bağlılık olacak ve o gerçekleşmiş durumun sonunda onun bir sonucu olacak. Yani beni ilgilendiren kısım şu aslında. Eylem gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi? Şu örneği vermiştim. Yağmur yağdığı için şemsiyesini aldı. Şimdi şemsiyesini alma nedenine bakıyorum. Neden aldı? Yağmur yağdığı için aldı. Bundan mütevellit diyorum ki gerçekleşmiş bir durum yağmurun yağması, yağmurun yağmasının sonucunda da bir şemsiyeyi alma söz konusu arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bakalım. Hasta olduğu için doktora gitmiş. Baktığımda doktora gitmesinin altında yatan neden nedir? Hasta olması. Bakın, hasta olmuş, bu bir gerçekleşmiş durum. Gerçekleşmiş durum sonucunda da doktora gidiyor. Dikkat edin. Kar yağınca maç ertelendi. Maçın ertelenmesindeki neden karın yağması. Dikkat edin. Karın yağmasının sonucunda da maç erteleniyor. Yani gerçekleşmiş bir durum ve gerçekleşmiş durumun bir sonucu söz konusu. Topraklar kuraklıktan çatlamış. Şimdi kurak çatlamanın sebebi kuraklık. Kuraklık sonucunda da çatlama oluyor. Yani yine bakın, kuraklık gerçekleşen bir eylem, gelmesi oluşmuş. Seni arayamadım çünkü telefonumun şarjı bitmiş. Bakıyorum telefonumun şarjı bitmiş. Seni arayamadım. Arayamama nedenim ne kişiyi? Telefonumun şarjının bitmesi. Gerçekleşmiş bir durum söz konusu. Dikkat ediyoruz. Geldim amaç sonuç cümlelerine. Şimdi neden sonuçta dedim ki gerçekleşmiş bir eyleme ihtiyacım var ve o gerçekleşmiş eylemin sonucunun olması gerekiyor. Amaç sonuç içinde sizlere şunu söyleyeceğim. Bir amaç var, bir hedefe yönelik var. Orada gerçekleşmiş bir durum yok. Çünkü amaçtan bahsediyor. Gerçekleşmiş bir durumdan bahsetmiyor bak. Ben mesela size şunu söylüyorum. İçinizde muhakkak özel öğretim kursuna gidenleriniz vardır içinizde ya da okul kurslarına. Diyorum ki Ahmet üniversiteyi ya da diyorum ki LGS'yi kazanmak için dershaneye gidiyor. Şimdi baktığımda ben buraya Ahmet dershaneye gitti. Tamam, doğru olmuş bir eylem. Fakat Ahmet LGS'yi kazandı mı? Ben bunu henüz bilmiyorum. Bakın hala amaç kazanmak için gidiyor. Amacı kazanmak, sonucunda dershaneye gidiyor. Sonucu hocam ama sonuçta gidiyor diye lütfen olaya bakmayın. Sonuçta Ahmet'in amacı gerçekleşmedi zaten. Zaten Ahmet'in amacı gerçekleşmiş olsaydı o neden sonuç cümlesi olurdu. Şöyle deseydim, Ahmet LGS'yi kazandı, dershaneye gittiği için LGS'yi kazandı deseydim. Ahmet dershaneye gitti, onun sonucunda da LGS'yi kazandı. Bakın bu defa gerçekleşmiş bir eylem söz konusu oldu. Gerçekleşmiş bir eylem söz konusuysa neden sonuç, fakat amaca yönelik gerçekleşmemiş bir eylem söz konusuysa da ben bunu amaç sonuç olarak alıyorum. İşin, hareketin, eylemin gerçekleştirme amacıyla birlikte verildiği cümlelerdir. Bu cümlelerde eyleme yani fiile hangi amaçla sorusu sorulur. Bakın şunu söyleyeceğim. Amaç sonuç neden, neden sonuçta size birkaç soru yaptıracağını düşünüyorum. İçin cümlesini, özür dilerim, için edatını gördüğünde için yerine, çünkü senin neden sonucunda da için olabiliyor, amaç sonucunda da için olabiliyor, için edatı. İçin yerine sen amacıyla kelimesini getirdiğinde kabul ediyorsa amaç sonuçtur. Kabul etmiyorsa da, bakın kabul ediyorsa amaç sonuç, kabul etmiyorsa da neden sonuç olarak karşıma çıkacak benim bu. Bu en azından püf nokta olsun size. Ama şunu söylüyorum, lütfen ezberden ziyade işin mantığına bakın. Gerçekleşmiş eylem söz konusu neden sonuç, gerçekleşmemiş eylem söz konusu ise amaç sonuç olarak karşıma çıkacak benim. Ama şu tabloda gözünüzün önünde kalsın lütfen. Geldim, ders çalışmak üzere kütüphaneye gitti dedim, gittik dedim. Şimdi bakıyorum, kütüphaneye gitmemizdeki amacımız ne bizim? Ders çalışmak. Bakın, kütüphaneye gitmem bir sonuç kısmıdır. Bunu lütfen şunu düşünme. Hocam sonuçta kütüphaneye gitmişler. Tamam, kütüphaneye gittiler ama onların amacı ne? Ders çalışmak amacıyla gittiler. Şuraya getirdim. Ders çalışmak üzere edatının olduğu kısma amacıyla getir hemen. Ders çalışmak amacıyla kütüphaneye gittik dedim. Bak kabul etti de.
Yollar buzlanmasın diye ekipler yollara tuz döküyor. Şimdi baktığımda buraya yolların buzlanmasın diye tuz döküyorlar. Tuz dökülmesindeki amaç ne? Yollar buzlanmasın diye. Tuz döktüler ama ben yollar buzlandı mı buzlanmadı mı bilmiyorum. Sadece tuz döktüklerini biliyorum. Zaten onu da bilseydim neden sonuç cümlesine dönerdi. Bisiklet almak için para biriktiriyorum. Bak içini mi gördüm diyorum. Amacıylayı getirdim. Para biriktirmesindeki amaç ne? Bisiklet almak. Bisiklet almak amacıyla para biriktiriyor. Ama bu şu demek değil. Her gelen cümlelerde sizi için vermez ama için için bu geçerlidir. Bakın para biriktiriyor bisiklet almak için. Bisikleti almamış henüz. Onun hedefi şu anki amacı bisiklet almak amacı var. Şayet para biriktirip bisiklet almış olsaydı neden sonuç olacaktı? Çünkü gerçekleşmiş bir eyleme hizmet edecekti. Sakladım gözyaşlarımı yarim görmesin diye. Şimdi benim gözyaşlarımı saklamamın amacı ne? Yarim görmesin diye dikkat. Bakın dikkat ettiyseniz bu defa amaç sonuç yer değiştirmiş. Sonuç başa gelmiş, amaç son kısma gitmiş. Bunlara dikkat edin. Her sondaki sonuç değildir. Geliyorum koşul şart cümlelerini. Bir eylemin ya da durumun gerçekleşmesinin başka bir yargının gerçekleşmesine bağlı. Yani bunu hepiniz gündelik hayatta yaşıyorsunuzdur. Mesela ebeveynleriniz ne der? Ödevini yaparsan oyun oynayabilirsin. Senin oyun oynamandaki şart nedir? Ödevini yapabilmen. Bakın gündelik hayatta biz bunlara hakimiz zaten. Muhakkak bir şart ve koşulla karşılaşabiliyoruz. Hafta sonu kar yağmazsa köye gideceğiz. Hangi şartla biz köye gideceğiz? Hafta sonu kar yağmazsa. Bakın burada benim şart ekimim vermiş ama cümlede sadece şart eki şart anlamı sağlamaz. Kimi zaman farklı kelimeler de cümleye ekler de şart anlamı sağlayabilir. Erken gelmek üzere arkadaşına gidebilirsin. Arkadaşına gitmesindeki koşul nedir? Erken gelmesi. Erken gelirse arkadaşına gidebilir. Bakın burada da bana koşul anlamını üzere vermiş. Şu algı lütfen oluşmasın. Hocam şart eki sağ varsa şart ekidir. Hayır. Senin anlamdan da çıkarman gerekiyor. Her zaman cümleye şart ekini koymayabilirler.
Hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? Gerçekleşmiş eyleme bakacağım. Telefonumun şarjı bitince arayamadım seni. Şimdi arayamamam bir sonuç. Neden arayamadım? Telefonumun şarjı bittiği için. Bakın gerçekleşmiş bir eylem. Benim telefonumun şarjı bitti ve ben bunun sonucunda karşı tarafı arayamadım. O yüzden direkt benim Adana neden sonuç cümlem. Devam edelim bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır diyor bana. Bahçeyi temizlediğinden bahçede ot yoktu. Bahçede ot olmamasının sebebi ne? Bahçeyi temizlediği. Temizlediği için ot yok. Direkt diyorum ki neden sonuç cümlem ya da sebep sonuç. Seni arayamadım çünkü geç döndüm. Seni arayamamamdaki neden ne? Geç dönmem. Dikkat! Yine neden sonuç. Gerçekleşmiş bir eylemim var benim. Ödevini yapmak için kütüphaneye gitti. Hemen içini gördüğüm yapıştırıyorum. Ne diyecektik? İçin gördüğümüz yere bir bakalım, amacıyla kabul ediyorum. Ödevini yapmak amacıyla kütüphaneye gitti. Süper. Amacı ne? Çünkü ödevini yapmak. İçinde amacıyla kabul etti. Şimdi yine de biz bir de normal yoldan bakalım. Kütüphaneye gitmesindeki amaç ne? Ödevini yapmak. Ödevini yapmış mı? Ben bunu bilmiyorum. Ama ödevini yapmak hedefini koyarak gidiyor. Yani amacı ödevini yapmak. Bu da benim amaç sonuç cümlemdir. Cevabım zaten ortaya çıktı, Ceyhan. Yağmur yağdığı için ıslandım. Bakın burada için vardı, amacıyla kabul etti. Neden sonuç? Çok güzel bir örnek oldu az önceki söylemim üzerine. Yağmur yağdı, hemen için yerine amacıyla getiriyorum. Çünkü demiştim ki için yerine amacıyla getirdiğimde kabul etmiyorsa neden sonuçtur, ediyorsa amaç sonuçtu, gördüğüm üzere C şıkkında. Yağmur yağdığı amacıyla ıslandım. Bak direkt kabul etmedi. O zaman diyorum bu da neden sonuç arkadaşlar. Cevabım zaten bana amaç sonucu sorduğu için Ceyhan. Amaç sonuç ilişkisi vardır diyor. Ayağı kırıldığı için yarışmaya katılamadı. Getiriyorum. Ayağı kırıldığı amacıyla katılamadı. Olmadı. Direkt neden sonuç. Onları temizlemediğim için dışarı çıkamadım. Onları temizlemediğim amacıyla dışarıya çıkamadım oluyor mu? Hayır, olmuyor. Yine diyorum neden sonucum. Ödevlerini bittiği amacıyla ödevini yapamadı.
Direkt neden sonuç yine kabul etti. Derse yetişmek amacıyla hızlı hızlı yürüyordu. Bak, içinin benim burada işte amacıyla kabul etti ve amaca yönelik hizmet etti. O yüzden diyeceğim ki amaç sonuç cümlem kabul etti. Ama bakın tekrar söylüyorum. Cümlede her zaman için kullanmak zorunda değil. Eylem gerçekleşti mi gerçekleşmedi buna bakıyoruz. Dersine yetişmek için hızlı hızlı yürüyordu. Hızlı hızlı yürümesindeki amaç ne? Dersine yetişmek için. Yetişip yetişmediğini bilmiyorum. Şayet dersine yetişmiş olsaydı zaten bu neden sonuca dönecekti. Bakın tekrarlıyorum. Devam edelim bakalım. Bakalım diyor ki uyarı kısmında bize. Neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç. Cümlelerinde sonuç kısmı her zaman cümlenin sonunda yer almaz. Az önceki örnekte zaten size bunu gösterdim. Sonunda yer almak zorunda değil. Geldim karşılaştırma bildiren cümleleri. Geçen ders bir yüzeysel olarak değinmiştik. Tekrar bakalım. Birbiriyle ilişkili iki kavram, iki varlık ya da herhangi bir iki şeyi ortak olan, olmayan yönleriyle anlatan cümleler. Bu cümlelerde genellikle daha, en, daha çok, en, en çok, kadar, ise, göre gibi kavramları kullanabiliriz karşılaştırma anlamı verebilsin diye. Hamza kardeşinden daha zekiymiş. Dikkat et. Hamza ile ben kardeşini karşılaştırdım. Sınıfın en hızlı kitap okuyanıyım. Yani en hızlı kitap okuyanı diğer sınıftakilerle karşılaştırdım. Bu konuda daha çok seni ilgilendiriyor bu konu. Daha çok diğerlerini ilgilendiriyor ama diğerlerinden daha çok seni ilgilendiriyor. Diğerleriyle karşılaştırdım. Seni anlamak dünyanın en zor işi. Bak, en zor işi dünyada başka zor işlerle kıyasladım ve karşılaştırma yaptım. Yeni kitabı diğerlerine göre daha akıcıymış. Dikkat edin, yine diğerleriyle karşılaştırmam söz konusu. Onun gibi daha birçok kayıt için gelecekmiş. Baktığımda diğer gelecek olanlarla karşılaştırmamı yapmış oldum. Bakalım hangisinde şarta bağlı bir durum söz konusudur? Yani koşula bağlılıktan söz ediyor bana. Başımı çevirseydim bahçede onu görecektim. Bakın, başımı çevirseydim bahçede onu görecektim. Onu görebilmemin şartı neydi benim? Başımı çevirmem. Şarta bağlılık direkt A şıkkında benim karşıma çıktı.
Koşul bağlansa da aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşul sağlansa da amaca ulaşamayacağı anlamı vardır? Bakalım. Evi toplarsan dışarı çıkabilirsin. Sadece koşul anlamını görüyorum. Yeterli puan alamadığı için yerleşemedi. Burada koşul görmüyorum. Burada ne görüyorum ben? İçinin yerine amacıyla getirelim. Hadi bakalım. Yeterli puan alamadığı amacıyla yerleşemedi. O zaman bu da neden sonucum. Geçiyorum. Erken çıksak da yetişemeyeceğiz. Bakın koşul sağlanıyor erken çıkmamız fakat biz diyor amacımıza ulaşamayacağız. Sorum neydi? Koşul sağlansa da erken çıksak da amaca ulaşamama, yetişemeyeceği bize vermiş oldu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır diyor bana. Güçlü bir karakter ustası olan yazar, Türk Edebiyatı'nı ilginç simalarla zenginleştirmiştir. Bakalım. Eserlerinde konuları işleyişiyle kendinden öncekilere dikkat. Kendinden öncekiler arasında kendine özgü bir yer edinmiştir. Şimdi ben ne yapıyorum? Kendinden öncekilerle şu an olanı karşılaştırıyorum arkadaşlar. Lütfen dikkat. Şuradan birkaç örneğe bakalım birlikte. Hadi bakalım ne kadar yerleşmiş. İş dolayısıyla onunla da tanıştık. İş dolayısıyla onunla da tanıştık. Onunla tanıştık kısmına baktığımda geldim. Çiçek toplamak için dışarı çıktı. İçinleri özellikle alacağım. Çiçek toplamak amacıyla dışarı çıktı. Direkt kabul etti mi? Ne diyeceğim o zaman? Direkt amaç sonucum diyeceğim. Birkaç tanesine bakalım. Ödevini yaparsan dışarı çıkarsın. Bak sağ şartı vermiş bana. Diyorum ki koşul sonuç. Soğuktan elleri buz kesilmişti. Ellerinin buz kesilmesindeki neden ne? Soğuk. O zaman diyorum ki neden sonuç arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Aşağıdakilerin hangisi amaç sonuç cümlesidir diyor bana. Şimdi bakalım büyük zulümden kaçan soydaşların yerleştiği bir köy. Büyük zulümden kaçılmış, bunların yerleştiği bir köy olmuş. Gerçekleşen bir durumum var. Neden sonuç olarak geçiyorum. İç Anadolu kurak ve çorak topraklar üzerine kurulmuş köylerden biridir bu köy.
Kurulmuş, gerçekleşmiş bir durumum var. Neden sonuç? Tepeden baktığımızda bu köyün diğer köylerden farklı olduğu hemen belli oluyor. Bir karşılaştırmam söz konusu. Kim bilir bu verimsiz toprakları böyle yemyeşil hale getirmek için köylüler ne kadar çalışmıştır. Şimdi topraklar verimsizken yemyeşil hale getirilmiş. Bunun sonucunda köylüler çalışmış. Çalışmasının sonucunda da topraklar yemyeşil olmuş. Bakın size açık bir şekilde vermek zorunda değil. Sen cümleyi okuduğunda onu çıkarman gerekiyor. Burada gerçekleşmiş eylemleri görebiliyorum bir kere. Köylülerin çalışması, onların çalışmasının sonucunda da topraklar yemyeşil olmuş. Zaten için yerine de amacıyla getirdiğimde toprakları böyle yemyeşil hale getirmek amacıyla köylüler ne kadar çalışmıştır. Dikkat edin, olmadığı için diyorum ki benim cevabım kim bilir bu verimsiz toprakları böyle yemyeşil hale getirmek amacıyla köylüler ne kadar çalışmıştır. Köylülerin amacı ne? O toprakları yemyeşil hale getirmek. Dikkat, yine amacım söz konusu benim burada. Yukarıdaki cümlelerden hangisinden bir öncekinin gerekçesidir diyor bana. Bakın gerekçe cümleleri sıkça karşınıza soru bankalarında çıkabilecek bir tarzdır. Yani onun bana gerekçesini soracak. Şimdi bu kısmı da ikinci dersimizde devam edelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden bir dahaki ders devam etmek üzere. Hoşça kalın.